Merhabalar sevgili gençler. Logaritma konusunu anlatmaya üçüncü video ile devam ediyoruz. Logaritma fonksiyonun grafiğini ve logaritma fonksiyonundaki sıralamayı anlatacağım bu videoda sizlere. Ee, bir kere biz logaritma fonksiyonu ile üstel fonksiyonun birbirinin tersi olduğunu biliyoruz. Peki diyorum ki size logaritma ile üstel fonksiyon birbirinin tersi olduklarından grafikleri y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Gençler, y eşittir x doğrusu birinci açıortay doğrusudur ve birbirinin tersi olan e, fonksiyonların grafikleri y eşittir x'e göre simetrik olurlar. Şimdi biz e, birinci videoda ben sizlere neyi anlattım? Y eşittir a üzeri x'i, yani üstel fonksiyonun grafiğini anlatmıştım ve çizmiştik de. Birinci videoya bakarsanız hatırlarsınız oradan. Şimdi bunun bu y eşittir x doğrusuna göre eğer ben simetriğini alırsam şöyle bir eğri olacağını görüyorum. İşte bu eğrimiz bizim y eşittir logaritma a tabanında x'in grafiğidir sevgili arkadaşlar. Bu bizim kaba taslak çizimimizdir. Yalnız burada bir şey dikkat etmenizi istiyorum. A burada birden büyük olacak. Yani A eğer birden büyükse benim fonksiyonum neydi? Artandı. Ve grafiğim nasıl oluyordu? Bakın hatırlarsanız yukarı doğru bir tırmanış halinde oluyordu. Bakın logaritma A tabanında x olduğunda da bakın grafiğim nasıl oluyor? Yukarı doğru bir ne halinde oluyor? Tırmanış halinde oluyor. Peki bunu söyledikten sonra bu tarafa bakalım. Bakın gene benim y eşittir a üzeri x fonksiyonumdan bir başlayalım. Bunu çünkü biliyoruz. Birinci videoda anlattığım için biliyoruz. Y eşittir a üzeri x bakın nasıl azalan. Ne zaman a sıfır ile bir arasındayken fonksiyonum azalandı. Azalan olması ne demekti? Fonksiyonun grafiğinin aşağı doğru bir iniş şeklinde olması demekti. Şimdi sevgili gençler, bunun eğer ben simetri, simetriğini alırsam, yani her noktanın tek tek şu doğruya eşit uzaklıklarını alıp bu tarafta da eğer eşit yani bulursam onu noktaları ve birleştirirsem benim bulacağım e, grafik şu grafik y eşittir logaritma a tabanında x'in grafiği olacaktır. Peki gene burada bakın şu tanım kümesine ve değer kümelerine dikkat etmenizi istiyorum. Bakın y eşittir a üzeri x'te tüm reel sayılardan, yani x'ler tüm reel sayılardı. R artıya gidiyordu. Yani görüntüleri gençler sadece pozitif reel sayılar oluyordu. Görüyorsunuz sadece pozitif reel sayılar. Aynı şekilde bakın logaritma a tabanında x'e bakalım. Bu sefer benim hani bunlar ters fonksiyon olduğu için yer değiştiriyordu. X'lerim sadece pozitif reel sayılar olabilir. Bakın x'ler sadece pozitifler görüyorsunuz. Görüntüm tüm reel sayılar olabilir. Yani hem negatifler olabilir hem pozitifler olabilir. Peki sevgili arkadaşlar, bunlar benim kaba taslak grafiklerim ve bunları tanımanızı istiyorum. Yani a üzeri x bu şekilde, bu şekilde y ekseni kesiyor. Logaritma a tabanında x de bu şekilde x ekseni kesiyor. Çünkü bazen bunu karıştırıyor öğrenciler, hangisi üstel hangisi logaritma diye. Böyle olduğunu bileceğiz. Mesela şuradan da ben aklım, yani bunu kullanıyorum ben zaman zaman. Ee, şimdi bu sıfırda tanımlı değil gençler. Sıfır olamaz değil mi? Yani x burada sıfır olamaz. Pozitif reel sayılardan başlıyor. Sıfırı sadece nerede kullanabiliyorum ben? Tüm reel sayılarda a üzeri sıfır bir. Yani şu yukarıdaki üstel fonksiyon. Öyle de kodlayabilirsiniz. Şimdi buna bakalım. Bir grafik çizmek istiyorum size.
Tabanım üç. Böyle bir ifade vermiş. Şu ifadenin logaritması demiş. dört eksi üç x'in fonksiyonun grafiğini çiziniz demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, logaritma fonksiyonu tanımına göre kesinlikle benim ilk önce bakmam gereken şey nedir? Şuranın sıfırdan büyük olmasını sağlamaktır. Yani ilk yapacağım şey dört eksi üç x büyüktür sıfır olmasıdır. Gençler buradan ne olur? dört büyüktür üç x. Buradan x küçüktür dört bölü üç diye bulurum. Yani benim fonksiyonum dört bölü üçten küçük değerler için çizilecek. Peki şuraya dört bölü üç diyeyim. Nokta nokta diyorum. Yani benim x'den e, daha büyük olan yerleri grafiğim taşmayacak sevgili arkadaşlar. Şuraya da bir diyorum. Peki bu şekilde yaptım. Şimdi bundan sonra gene ne yapıyorduk biz grafik çizimlerinde? Tabloya bir başvuruyorduk. X'lerden oluşuyordu, fx'lerden oluşuyordu. Şimdi burada ben acaba x'in ne değerini vereceğim? Bakın neye göre değer vereceğim? dört eksi üç x taban üç ya, görüyorsunuz. Bir bir olsaydı, bakın burası bir olsa benim ifadem kesinlikle, yani bak logaritma üç tabanında bir neye eşit? sıfıra eşit. Yani şu dört eksi üç x'i bir yaparsam sevgili arkadaşlar benim ifadem ne olur? üç x eşittir üç olur. Buradan x'i ne bulurum? bir olurum. X gördüğüm yere bir yazarsam benim ifadem fx'im sıfır olacakmış. Peki yani bir iken fx sıfır. Peki hemen diğerine bakayım. Bir de logaritma üç tabanında üç olsa değil mi? bir olur. Yani burada y eksenini birde kestiği noktayı bulmak istiyorum. Hangi noktada, hangi x değerinde y ekseni birde keser onu bulmaya çalışacağım. dört eksi üç x'i bu sefer neye eşitliyorum sevgili arkadaşlar? üçe eşitliyorum. Bak burayı üç yaptım ya, eşittir üç dedim. Buradan işlemi yaparsam x'in ne olacaktır? bir bölü üç olacaktır. Bak x bir bölü üç iken y'si bir. Şimdi bunları yerleştirelim beraberce. X'imiz bir iken y'mizin ne olmasını istiyor sevgili arkadaşlar? sıfır olmasını istiyor. O zaman şu noktadan geçecek. Bak x bir, y sıfır. Sonra diyor ki x bir bölü üç iken bunu üçe böldüğünüzü düşünün. Yani şuradayken y'si bir olacak diyor. Şuraya da bir diyorum. Ve bu noktadan da geçeceğini söylüyor. Benim eğrimin o zaman ben nasıl olacağını söylerim. Bakın şu şekilde azalan, farkında mısınız? Bakın aşağı doğru bir iniş var. Eğrim benim kaba taslak şöyle bir şey olacaktır. Y eşittir. Ne bu? Logaritma üç tabanında dört eksi üç x. Şimdi sevgili arkadaşlar biz şurada biraz önce dedik ki eğer dedik bizim a'mız dedim sıfırdan birden büyükse bu dedim artan fonksiyondur dedim. Ama dikkat edin buradaki x pozitif. X negatif olunca fonksiyonumun davranışı değişti. Yani bu ne oldu sevgili arkadaşlar, dikkat ederseniz azalan bir fonksiyon durumuna geldi.
Şimdi şöyle bir soru yazdım size. Dedim ki bakın şöyle bir grafik çizdim. Hiçbir şey bilinmiyor fonksiyonun şu şeyiyle ilgili. Yani K'yı bilmiyorsun, M'yi bilmiyorsun, N'yi bilmiyorsun. Fonksiyonun grafiği verilmiştir demişim. K çarpı M çarpı N ne, nedir? Şimdi bunu bilmiyorum ama grafiği okumayı biliyorum. Grafiği okuyabilirim. Bu bana diyor ki senin x değerlerin eksi dörtten büyük olmalı diyor. Yani bak şimdi x büyüktür eksi dört diyor. Peki biz logaritma fonksiyonunu çözerken ne yapıyorduk? Hep şu kısmın sıfırdan büyük olması gerektiğini söylemiyor muyduk sevgili arkadaşlar? Yani diyordum ki ben hatırlarsanız x artı n büyüktür sıfır diyordum. Deminki sorumu öyle çözdüm. X artı n büyük sıfırsa x büyüktür ne diyeceğim ben? Eksi x büyüktür eksi n diyeceğim. Peki x büyüktür eksi dört, x büyüktür eksi n. O zaman benim n'im ne oldu sevgili arkadaşlar? dört diye bulunmuş oldu. Bu birinci aşamamız. N'imizi bulduk. Yani benim artık fonksiyonum, bak şuraya yazayım. Y eşittir fx, o da eşittir k artı logaritma m tabanında x artı dört. Bu benim fonksiyonumun yeni hali. Ama halen bitmedi. Çünkü ben burada bir de k ile neyi bulacağım? M'yi bulacağım. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle baktığınız zaman aslında bu fonksiyonun graf, yani denk fonksiyonun grafiğinin üzerine iki tane nokta vermiş bana. Bu noktalar kesinlikle bu doğru, bu pardon, bu eğri denklemini ne yapar? Sağlar. Bak şimdi noktalara bak. Bir tanesi ne? Eksi üç. Öbürü ne? Eksi bir. Yani x virgül y noktası, x virgül y noktası, x'i eksi üç, y'si eksi bir. V öbür noktamı da yazayım. X'i nedir burada gençler? sıfır, görüyorsunuz değil mi? Sıfırdan çıkıyor. Y'si nedir? üç. Peki diyorum ki noktaları f'i yani fx'i sağlar. Bu ne demek şimdi? Sağlaması ne demek? Şuradan şunu anlayacağım ben. Bu bana diyor ki f eksi üç yazarsan diyor eksi bir bulacaksın diyor. Bu ne demek istiyor? X gördüğün yere sıfır yazarsan diyor, f sıfır yazarsan diyor, senin bulacağın şey diyor üçtür diyor. Şimdi bunları bir çözelim sevgili arkadaşlar. Şimdi zaten neyi bulmuştum? Önce şuradan başlayayım. Ee, f eksi üçü bir yazayım. Bak şurada yazıyorum, dikkat et. Bunda yazıyorum. K'mı yazdım. Artı logaritma m tabanında x gördüğüm yere ne yazıyorum? Eksi üç yazıyorum. Artı dört. Bu neye eşitmiş? Eksi bire eşitmiş. Bak şimdi şurası ne oldu? bir oldu. birin tabanı, yani birin tüm tabanlardaki logaritması neydi? Sıfırdı sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifade komple ne oldu? Sıfıra eşit oldu. Yani k ne olarak bulundu? Eksi bir olarak bulunmuş oldu. Neyi de buldum? Şimdi k'yı da buldum. Şimdi bana f sıfır eşittir ne diyor? üç diyor. Bak şimdi yeni fonksiyonumu da bir daha bir yazayım şuraya ben. Madem böyle buldum ben.
Fx eşittir artık neye eşit? Eksi bir artı logaritma m tabanında x artı dörde eşit. Şu anda bilinmeyen sadece ne var sevgili arkadaşlar? M var. O zaman bu sefer x gördüğüm yere ne yazacağım ben? sıfır yazacağım. Hemen yazayım. Eksi bir artı logaritma m tabanında sıfır yazarsam dört değil mi? Evet, sıfır artı dörtten dört eşittir neymiş? üç. Logaritma m tabanında dördü ben ne buldum? Bunu bu tarafa atarsam dört buldum. Devam edelim sevgili arkadaşlar. Şu, şuraya çıkayım ben. Ee, şimdi bu şapkayla bunu kaldırırsa m üzeri dört ne olur? dört olur. Şimdi sevgili arkadaşlar bana sadece m lazım. Fakat m'in kuvveti ne? dört. Bu dörtten nasıl kurtulurum ben? Bunun her iki tarafın bir bölü dördüncü kuvvetini alırsam gençler. Bakın şimdi ne oluyor? dört ile dört gidiyor. Yani bu taraftan m geldi. Peki bu iki, dördü görüyorsunuz. dört için ben ikinin karesi diye yazabilirim, öyle değil mi? Yazarım. O zaman kuvvetlerini çarparsam iki çarpı bir bölü dört dersem burası iki üzeri bir bölü iki olmaz mı? iki üzeri bir bölü iki nedir sevgili arkadaşlar? Kök ikidir. Şimdi soru köküne bir daha bakıyorum. K çarpı M çarpı N demişti bak. Şuraya yazayım. K çarpı M çarpı N demişti. K'yı ne bulduk biz biraz önce? Eksi bir bulduk. M'yi ne bulduk? Kök iki bulduk. N'yi ne bulduk? dört bulduk. Yani eksi dört kök iki olarak aradığımız sonuca ulaşmış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen bir sıralama sorumuz var. Sıralama sorumuzda bana diyor ki vermiş, yani böyle bir şeyler vermiş. X, Y, Z, K, M sayılarını küçükten büyüğe sıralayınız diye sormuş. Ee, şimdi hangi aralıktadır diye sorular da var. Onlarla sıralama soruları aslında aynı şey. Beraberce bir çözelim. Bakın şimdi burada ben size her kalıptan yazdım. Yani ikisi birden sıfırla bir arasındaysa, sadece bir tanesi sıfırda sıfırla bir arasındaysa, yine bakın burada da pay kısmı, pay diyorum pardon, logaritması alınan sayı sıfırla bir arasında olan bir sayı. Neler yapacağımızı beraberce bir değerlendirelim. Şimdi sevgili arkadaşlar ilk yapacağınız şey şu. Size hangi tabanda sormuş? Baktığınız zaman x'in tabanı ne? Şuradan başlayalım x'le. X'in tabanı iki. Şimdi on beşi yazacaksınız. on beş ikinin hangi kuvvetleri arasındadır diye düşüneceksin. iki üzeri dört on altı değil mi? Bak on beş on altıdan küçük. Ama tabii ardışık kuvvetlerini seçeceksiniz. Yani öyle arada uçurum olmayacak. Ne olacakmış? Ardışık kuvvetler seçilecekmiş. on beş iki üzeri dört yani on altı ile iki üzeri üç yani sekiz arasındadır. Şimdi sevgili arkadaşlar benim amacım burada zaten log iki tabanında on beşi bulmak. O zaman her tarafın neyini alacağım ben? Logaritmasını alacağım. Bakın alıyorum. Logaritma iki tabanında ikinin küpü küçüktür. Logaritma iki tabanında on beş. Logaritma iki tabanında iki üzeri dört. Şimdi sevgili arkadaşlar bunlar neydi? iki bundan rahatsız oluyordu. Hatırlıyorsunuz değil mi? İkinci videoda trigonometri, e, logaritma fonksiyonu özellikleri videosunu anlattım bunu. Rahatsız olduğu için bunu ne yapacaktı? Önüne atacaktı.
üç kalacaktı burada. Bir de logaritma iki tabanında iki olacaktı. Burası yani ne eşit olacaktı? bire. Bak şimdi. O zaman buradan üç geliyor. Şu ne? Bu x. Bu ne? Bu taraf aynı mantıkla bu dördü öne atacak ya, dört. Bak x'i buldum. üç ile dört arasında olduğunu gördüm. Şimdi bunları sığdırmamız lazım. Bu x'imiz. Şunu şöyle ayırayım. Şuraya şimdi y'yi çözeceğim. Bak y. Y için ben ne derim? Y için. Burada ne, ne, e, kimi çözdüm? X'i çözdüm. Şimdi neyi çözüyorum? Y'yi çözüyorum. E, beşi yazacağım. beş dördün hangi kuvvetleri arasındadır? Bak dört üzeri bir değil mi? dört üzeri iki. dört ile on altı arasındadır beş. Ardışık kuvvetlerinden dört ile e, yani birinci kuvvetiyle ikinci kuvveti arasında olduğunu görüyorum. Her iki tarafın ben üç tarafında daha doğrusu üçünün de şurası dört tabanında ya, logaritma dört tabanında alırsam logaritma dört tabanında dört üzeri bir küçüktür. Logaritma dört tabanında beş, logaritma dört tabanında dördün karesi. Şimdi sevgili arkadaşlar bu biri öne atacağım. bir. Logaritma dört tabanında dört bir. Onu daha yazmıyorum artık. Onları öğrendim çünkü. Şurası zaten bana sorulan ifade y. Şimdi ikiyi ne yapacağım? Öne atacağım. Logaritma dört tabanında dört kalacak. O da zaten bir olduğu için yazmadım. Yani bir küçüktür y. O da küçüktür iki. Çok fazla yerimiz olduğu için çok böyle ayrıntılı işlem, yerimiz olmadığı için ayrıntılı işlemlere girmek istemiyorum ama bakalım inşallah sığdıracağız buraya. Şimdi Z'ye bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar böyle baktığım zaman hem benim tabanım hem de e, logaritması alınan sayım sıfır ile bir arasında görüyor musunuz? O zaman ben şu Z'yi şöyle bir düzenlesem, bak şu anda Z'den bahsediyorum. Tamam mıyız? Şöyle yazsam logaritma üç üzeri eksi bir diye hakkım var değil mi? yirmi üzeri eksi bir. Şimdi gene neydi o özellikler olayında hatırlıyor musunuz? Şu üstleri ben ne yapabilirdim? Birbirine bölüp öne atabilirdim. Yani eksi bir bölü eksi bir ne olur sevgili arkadaşlar? Artı bir olur. Yani bu pozitiftir. Logaritma üç tabanında yirmi diye yazılabilir. Yani ben artık z yerine, bak bu z, kimi yazabilirim? Logaritma üç tabanında yirmi yazabilirim. Şunun yerine bu yazılabilir. Şimdi bunu anladım. Peki o zaman artık şu olayı da anladım. Yani ben buradaki bu sorulan hani neyin logaritmasını soruyorsa taban var ya, hangi taban, tabandaki hangi kuvvetler arasındadır diye yorumluyordum. Yani mesela şimdi yirmi sayısını düşüneceğim ben. yirmiyi yazacağım. yirmi üçün kuvvetlerinden kimle kimin arasında? Bak yirmi yedi ile değil mi? üçün küpü ile üçün karesi arasında. yirmi yedi ile dokuz arasındadır yirmi. Her tarafın neyini alacağım? Logaritma üç tabanındaki değerini bulacağım. Logaritma üç tabanında üçün karesi, logaritma üç tabanında yirmi. Bu da nedir? Logaritma üç tabanında üçün küpü. Şimdi kareleri gör, kareyi görüyorsunuz. Bu kareyi öne atacağım. iki küçüktür. Logaritma üç tabanında yirmi neydi sevgili arkadaşlar? Biraz önce bulmuştum. Z'ydi. Z yazayım şuraya direkt. Şimdi üçü öne atacak yine aynı şekilde. Logaritma üç tabanında üç de zaten neydi sevgili arkadaşlar? birdi. Yani Z için de şöyle bir aralık buldum. Bak X'i buldum, Y'yi buldum, Z'yi buldum. Şimdi sırada kim var sevgili arkadaşlar? K var. O zaman bir de K'yı bulalım.
K'ya baktığım zaman ikisi de eksi değil. Yani şöyle diyeyim. Bir tanesi sıfır ile bir arasında ama yukarısı değil. Şimdi şöyle yapabiliriz sevgili arkadaşlar. K için yorum yapıyorum şimdi. K eşittir diyorum. Logaritma beş üzeri eksi bir bölü sekiz diye yazabilirim. Biraz önce ben size dedim ya hani üstlerini oranlıyoruz, sonra öne atıyoruz diye. Şimdi bunun sekizin üstünde görünmeyen ne var? bir var, öyle değil mi? Bak şimdi ben yazmamışım ama ben burada görünmeyen ne olduğunu biliyorum. bir olduğunu biliyorum. Bu biri eksi bire bölersem gençler, burada ne olacaktır? Eksi logaritma beş tabanında sekiz olacaktır. Peki benim bir şey daha hakkım var. Bu eksiyi de bunun üzerine atmaya hakkım var. Yani benim bu ifadem logaritma beş tabanında sekiz üzeri eksi bir. O da logaritma beş tabanında bir bölü sekiz diye yazılabilir. Tabii bunu ben siz anlayın diye uzun uzun yaptım. Siz bunu tek basamakta da yapabilirdiniz. Yani bu eksi biri direkt şunun üstüne atma hakkınız var sevgili arkadaşlar. Şimdi burada bunu yaptıktan sonra e, tabanı dikkat et, ederseniz sıfır ile bir aralığından kurtarmak istedim. Çünkü sıfır ile bir aralığında olduğu zaman e, fonksiyon davranış şekli değişecektir. O yüzden tabanı birden büyük yapmaya çalıştım sevgili arkadaşlar burada. Şimdi bunu yaptıktan sonra şimdi düşünüyorum, yani eğer bu bir bölü sekiz olmasaydı da sekiz olsaydı, bak şimdi bu düşünüyorum ama diyelim ki sekiz olsaydı ama sekiz değil, onu unutmuyorum. sekizi ben beşin kuvvetleri arasında yazmak isteseydim gençler, kiminle kimin arasında yazardım? beş üzeri bir ile beş üzeri iki arasında yazardım, öyle değil mi? Yani beş ile yirmi beş arasında derdim ama sekiz değil, dikkat edin. Bu ne? bir bölü sekiz. O zaman ben bunu bir bölü diye yazarsam sevgili arkadaşlar, ya eşitsizlikleri yön değiştirteceğim ya da ne yapacağım bunu yaparken sevgili gençler? Ee, bunların yani sınırların yerini değiştireceğim. Sınırların yerini değiştirmek şu anda benim için daha kolay olacaktır. bir bölü sekiz o da küçüktür. Ne olacaktır? bir bölü beş olduğunu gördüm. Şimdi bunu gördüm. Bak bir bölü sekiz durumuna da geldi. O zaman ben burada bunun her tarafının hangi tabanda logaritmasını alacağım? beş tabanındaki logaritmasını alacağım. Bakın alıyorum buradan. Logaritma beş tabanında yirmi beş diyor. bir bölü yirmi beş diyor. bir bölü yirmi beş bu neye eşittir gençler? beş üzeri eksi iki eşittir. Bu neye eşittir? beş üzeri eksi bir eşittir. Yani burası beş üzeri eksi iki. Küçüktür. Logaritma beş tabanında bir bölü sekiz. O da küçüktür. Logaritma beş tabanında beş üzeri eksi bir. Artık ben anladım. Şu eksi ikinin ne olacağını biliyorum. Öne geleceğini biliyorum. Logaritma beş tabanında bir bölü sekizde biraz önce k olduğunu göstermiştim. Peki yine bu eksi birin öne geleceğini biliyorum. Logaritma beş tabanında beş de zaten bir. Yani k'nın da aralığını bulmuş oldum sevgili gençler. Şimdi bunu da yaptıktan sonra bu sefer bakın, bakın hepsini bulduk.
Kime sıra geldi? M'ye sıra geldi. Peki şimdi bana diyor ki bak taban on görüyorsun. sıfır virgül sıfır sıfır sekiz diyor. Şimdi böyle baktığım zaman onun kuvvetlerini düşüneceksin. Şimdi onun kuvvetleri ama negatif kuvvetlerini düşünmeniz lazım. Mesela sıfır virgül sıfır sıfır bir gibi değil mi? Ama tabii bu, bunu bilemeyeceğim. Bir kontrol etmemiz lazım. Hatta beraberce bir edelim gençler. Şöyle baktığımız zaman bu onun hangi kuvvetinden biraz daha büyüktür? Şurası bir olsaydı, yani şöyle yazsam sıfır virgül sıfır sıfır birden büyüktür. Bakın kuvvetlerini düşünüyorum ya. Peki kimden daha küçüktür gençler? sıfır virgül sıfır bir olsaydı onun kuvvetleri olarak düşünüyorum. Bakın dikkat edin ha. Burası önemli. Neye göre düşünüyorum ben? Onun kuvvetleri olarak düşünüyorum. on üzeri eksi üç, on üzeri eksi iki. Yani kafama göre değerler değil bunlar. Onun kuvvetlerinden hangilerinin arasındadır diye düşünüyorum. Şimdi bunu söyledikten sonra sevgili arkadaşlar, bunlar bu bundan küçük, bu da bundan küçük. Ben her tarafın yine on tabanında logaritmasını alırsam, şu kenarda dursun. İse diyorum logaritma on üzeri eksi üç küçüktür. Logaritma on tabanında sıfır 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 sekiz, logaritma on tabanında yine on üzeri eksi iki. Peki onluk logaritmada taban yazmıyorduk, hatırlıyoruz değil mi? Evet, eksi üçümü yazdım sevgili arkadaşlar. Şunu artık tanıyorum. Bu kim? M. Burada da kimi yazacağım? Eksi ikiyi yazacağım. Şimdi böyle baktığım zaman bak kimler var? Kırmızıyla bu sefer göstereyim. Bak X'im burada. Y, Z burada, Y burada, e, pardon, Z'miz burada, Y'miz burada, K'mız burada, M'miz burada. Küçükten büyüğe demişti. En küçük, en küçük şu aralıktaki sayı değil midir sevgili arkadaşlar? Dolayısıyla benim en küçük ifadem M'dir. M'den sonra yine negatiflerden M'den büyük ama diğerlerinden küçük olan kim var? K var. Sonra bakıyorum aralıklarıma. bir ile iki arasında bu, bu iki ile üç arasında, bu üç ile dört arasında. Dolayısıyla Y bunlardan daha küçük ikisinden de. Sonra Z var. En son en büyük X var. Evet sevgili gençler, hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.